E C B tarafına gittiğimiz zaman da yirmi beş baz puanlık bir indirim karşımıza çıktı E C B tarafında ama Avrupa tarafında maalesef ki veriler pek iyi gelmiyor. Veriler pek iyi gelmediğinden dolayı burada ilerleyen dönemlerde aynı şekillerde faiz indirimini piyasa bekliyor. Şimdi burada özellikle Avrupa tarafının faiz indirmesi, Fed tarafının birazcık daha geri plana, geriye çekilmesi durumunda burada aslında baktığımızda Euro dolar kısmında geri çekilme bizim karşımıza çıkabilir. Euro dolar kısmında bizim geri, e, geriye çekilmesinin karşısına çıktığı zaman da şöyle durum söz konusu, konusu olacaktır. Türkiye tarafında ithal mallar dolarla alınır. İhracat kısmı ağırlıklı olarak euro iledir. Bundan dolayı ihracat yapan firmalarda biraz baskı oluşabilir. Ama önemli olan nokta burada şuna dikkat edeceğiz. E C B tarafı evet faiz indirmeye devam ede-, edebilir. Burada ekonomi çarkları dönmeye başlarsa, dönerse burada sürümden kazanmaya dikkat etmemiz lazım ihracatçı firmalarda. Bunun için ne yapacağız? Bilançolar geldiği zaman da dikkat edeceğimiz tek bir nokta var: yurt dışı satışlar. Yurt dışı satışlarını orada arttırdıklarını biz karşımıza çıkarsa burada işte buradaki ekonomi çarklarının, e, dönmesinden E C B tarafının faiz indirimini yapması kıs-, e, indir, indirmesi kısmından birazcık da olumlu etkilenme potansiyeli olabilir diye düşünebiliriz ama bunlar verilerle konuşacağımız noktalar olsun. Biz hazırlıklı olalım.